ishq ka rang safed.
Ben elimden geleni yaptım ama o kararlı. Gitmeyi kafasına koymuş.
Berhudar ol canım. İyi bir kızsın. Seni tanıdığıma gerçekten çok sevindim.
Berhudar ol. Kamini, herkesin kalbinde öyle yer ettin ki seni ilk defa tanıdığımıza inanmak zor geliyor. Umarım her şey gönlünce olur.
Her şey için çok teşekkür ederim. Benim için çok fazla şey yaptın.
Sen de benim için yaptın Kamini.
Bir daha görüşür müyüz bilmiyorum.
Tabii ki görüşeceğiz. Seni havaalanına ben bırakırım. Gidelim.
Evet canım, ben de sizinle geliyorum.
Hala zahmet etme.
Bir daha ne zaman görüşürüz bilmiyorum. Belki düğününde. Senin gibi kızlar milyonda bir gelir. Senin için her zaman görkemli bir düğün hayal ettim. Fakat bu ne zaman olur bilmiyorum.
Neden öyle söylüyorsun abla?
Daşrat, hayat kime ne getirir bunu kimse bilemez. Her an her şey değişebiliyor.
Ey yüce Tanrım, keşke bu tatlı kız benim gelinim olsaydı.
Tamam. Gitsek iyi olur. Uçağı kaçırmayayım.
Tamam, gidelim canım.
Dhaani, sen de mi geliyorsun?
Evet. Seni ben yolcu etmek istiyorum. Geç otur.
Onu yolcu edip gelirim.
Kamini canım, keşke biraz daha kalsan. Hepimiz seni çok özleyeceğiz kızım.
Evet Kamini, kal lütfen.
Böyle gitmek olur mu hiç? Daha kahvaltını yapmadın. Viplav, düzgün bir yerde dur oğlum. Bir şeyler yiyelim.
Tamam hala, yol üstünde güzel bir yer var. İki dakikaya varmış oluruz. Orada yeriz.
Hayır, ha, ben, ben alanda bir şeyler yerim.
Uçağın kalkmasına daha vakit var kızım. Ne diye bu kadar acele ediyorsun?
Önce bir şeyler yemek zorundasın. Bu şehirden aç karnına gitmene izin vermeyiz. Geldik bile.
Kamini, hadi gelsene.
Tamam.
Burası Banaras'ın en iyi lokantası. Böreklerinin bir eşi daha yoktur Dhaani. Namı Banaras'ı aşmış bir yerdir, herkes bilir. Hadi gelin oturun. Dhaani, otur. Hala sen oraya otur. Tamamdır. Garson, bir zahmet. Hepimiz çok fena açız. Bize koca bir tabak börek getir. Tamam mı? Hadi.
Viplav, benim iki zayıf noktam var. Biri sen, biri de o. Dün güzelce sohbet ettiniz değil mi?
Evet, ettik hala. Biraz lafladık. Kardeş, her şey çok güzel görünüyor ama bize tereyağı da getir.
Hala her şeyi tereyağıyla mı yiyorsun? Oysa ben halamdan dayak yedikten sonra bundan vazgeçtin sanıyordum.
Ne? Sen bunu nereden biliyorsun? Hala bu çocukluğumdan kalma bir şeydi. Ona bunu da mı anlattın yoksa sen?
Evet ama ben hala gülüyorum. Özellikle de seni iki kulağından uzun uzun çekip cezalandırdığı kısmına. Sonra da hala korkusundan gidip bir yere saklanmışsın.
Onu bulamayınca ne kadar korktuğumu bir ben bilirim. Yaşadığım pişmanlığı tarif edemem.
<laughs> Hala böyle daha çok anı vardır. Biraz daha anlatsana.
Aslında o kadar çok var ki. Bir keresinde ne yapmış biliyor musun? Eve bir yavru sokak köpeği getirmiş. Sonrasını sen anlat.
Ben ne desem boş. O hep bildiğini okur zaten.
Tam üç gün. Üç gün o köpeği evde sakladım ben. Kimsenin ruhu bile duymadı. Bu kadar da becerikli bir çocuktum ben. Kimse bir şey anlayamadı. Sen eve hırsız girdi sanmıştın hala. <laughs>
<laughs> Peki sonra ne oldu?
Ben anlatayım. Sonra halam.
Hay aksi, kuru incirlerimi arabada unutmuşum. Biri gidip getirsin.
Ben getiririm hala.
Dhaani, e, ben getiririm hala. Sen otur.
Bırak o getirsin hadi. Sen böreğini ye. Otur yerinde.
Hemen dönerim. Neye gülüyordunuz? Bana da söyleyin.
Sonra sana da anlatırım Dhaani. Merak ediyorum nasıl olur da hakkımda bu kadar çok şey bilirsin. Çocukken gizli gizli beni mi gözetliyordun?
Viplav hakkında her şeyi bilirim ben. Çünkü halam bana sürekli seni anlatırdı. O yüzden her şeyi biliyorum. Buraya geldiğimde hayalimdeki resim neyse onu buldum.
Halacığım, eminim beni abartarak anlattın.
Hayır. O resim çok daha net şimdi. Ve bir o kadar da renkli.
Bu her zaman olurmuş. Biri hakkında sürekli bir şeyler duyarsan zamanla bu beyninde yer edermiş. Onu görmesen bile zihninde bir resmi oluşurmuş. Halam da muhtemelen bu resmi çarpıttı. Yine de çok hoş ama anılarım tazelendi. Şimdi gidelim artık, yoksa uçağı kaçıracaksın.
Siz gidin. Ben önce lavaboya gideyim. Hadi canım.
Bu arada duyduğuma göre araba yarışlarını seviyormuşsun.
Evet, doğru duymuşsun.
Şanslısın. Çünkü burada yaşıyor olsam bu kadar iddialı konuşamazdın.
Bak bu doğru işte. Çoğu zaman siz kızları korumak adına gaza basmıyoruz bile. Yani nasıl yarışabiliriz? Siz sağa döneceğiniz zaman niçin sola sinyal verirsiniz anlamam. Yani yetki benim elimde olsa size ehliyet bile vermezdim.
Öyle mi? Ama ben ehliyetimi senden önce almıştım. Senin ne zaman aldığını da biliyorum.
Kamini, Viplav hakkında ne kadar çok şey biliyorsun.
Boş ver bunu, önemli değil. O halde bu sözde kalmasın. İspat etmeye ne dersin?
Tamam, öyle olsun.
Hadi yapabileceklerini göster.
Göstereceğim.
Ama Viplav, Kamini'nin gitmesi gerekiyor.
Sen karışma. Bırak istediklerini yapsınlar. Benim kaminim isterse uçak bile uçurabilir.
Dhaani, sen arkaya geç. Hakem ol. Kimin daha iyi şoför olduğuna karar ver. Kamini mi yoksa ben mi?
Hadi o zaman.
Tamam, gidelim.
Baba! Baba! Dur, ne yapıyorsun?
Daşrat! Daşrat, ne yapıyorsun? Ne oldu? Bir şey söyle. Ay, dur, nereye gidiyorsun?
Çekil! İşime karışmayın.
Vay. Gerçekten de iyi kullanıyormuşsun.
Evet Viplav, Kamini senden daha iyi bir şoför.
Ha ha ha. Sen öyle san. Bu devirde maymunlar bile araba kullanıyor. Ama bunlar ehliyeti kimden almış bilmiyorum.
Baba! Baba dur, nereye gidiyorsun? Neyin var, bir şey söyle. Baba, halamın kıyafetlerini nereye götürüyorsun? Baba! Neyin var senin böyle? Baba ne yapıyorsun? Neyin var senin? Baba başımız yeterince dertte. Yeni bir soruna ihtiyaç yok.
Ya!
Baba! Baba nedir o? Ne yapacaksın? Baba ne yapıyorsun? Baba bunlar halamın kıyafetleri. Dur baba, ne oldu sana? Baba neyin var senin? Baba bir şey söyle.
Ey yüce Tanrım! Ablam bir daha geri dönmesin. Sen bu dileğimi yerine getir. Ben de senin için bir tören tertipleyeyim. Mabedini çıplak ayakla ziyaret edeyim.
Hadi Kamini, geç şunları. Bu hayatta herkese anladıkları dilden cevap vereceksin.
Kesinlikle hala. Göster onlara gününü. Hadi.
Tamam hala.
Kamini çok hızlı git.
Hadi.
Sen karışma. Kanı değil bu. Dikkatini dağıtma.
Vay, mükemmel.
Sana söyledim. Ben iyi bir şoförüm.
Evet, aynı fikirdeyim. Bu konuda gerçekten yeteneklisin.
Kamini dikkat et!
Seni affetmeyeceğim abla.
Hayır baba.
Beni buna sen zorladın, beddua etmeye mecbur ettin. Bana çok büyük bir acı çektirdin. Şimdi bedelini ödeme vakti geldi.
Baba ne yapıyorsun? Baba neyin var senin? Baba ne yapıyorsun sen?
O uğursuz, onun yüzünden her şeyimi ablama devretmek zorunda kaldım. Sıfatımı, statümü, mevkimi, yetkilerimi, elimde hiçbir şey kalmadı. Ve bütün bunlar olurken ben sadece seyrettim. Ben Daşrat Tripati bir hiç artık. Bir hiçim ben. Hiç. Bir hiç.
Bu öfke, bu nefret, içindeki bu kin, bu giysileri yakmak, bağırmak, çağırmak. Bunlar sana yakışmıyor baba. Sen olgun birisin. Savaşçı değilsin. Böyle zamanlarda aklını kullanmak zorundasın. Yapman gereken işte bu. Halam, Halam sana hala çok kızgın. Seni buradan gönderirse ne yaparız? Mantıklı olmak zorundasın baba. Her şey normale dönsün istiyorsan eğer, ateşi önce suyla dengele.
O kadın ölmeden bana gün yüzü yok artık gelin. Bugün onun kıyafetlerini yaktım. Vakti geldiğinde öldüğü zaman cesedini de böyle ellerimle yakacağım. Yanacaksın! Yanacaksın abla, yanacaksın! Seni ben ateşe vereceğim.
Ah. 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 Dani, Dani, Kamini, Kamini. Olamaz. Hadi, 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 hadi. Lütfen gel. Kamini. Ah. Ah. Kamini. Hey.
Kamini.
Bayılmış.
Çekil, bırak geçeyim. Ah, Kamini,
Kamini.
Olamaz.
canım, iyi misin?
Kamini.
Uyan. Kamini.
Kamini.
Uyan.
Kamini. Viplav o iyi değil. Ka Ka Kamini uyan.
Dani, sen git su getir.
Ne duruyorsun? Git su getir hemen. İç kızım.
Hadi iç iç iç.
K K Kamini.
İç kızım. Viplav canım. O iyi değil mi?
Hala sen iyi misin?
Ayağım biraz incindi ama iyiyim. Sen Kamini'yi düşün canım.
Dani,
Ben, ben iyiyim.
neden bağırdın öyle? Ne gördün ki?
Viplav, yol üstünde bir tehlike tabelası vardı, onu gördüm. O yüzden...
Yolla bir ilgisi yok Dani. Yüksek gerilim uyarısı. Yolda bir tehlike yoktu.
Ama işareti görünce ister istemez korktum. Tehlike işaretini biliyorum çünkü.
Seni cahil kız. Bir konuda fikir yürüteceğin zaman önce o konuda bilgi sahibi olmalısın. Ya benim zavallı Kamini'me bir şey olsaydı? Ne yapardım ben? Senin bu cehaletin yüzünden hepimiz canımızdan olabilirdik.
Hala lütfen.
Hala biliyorum. Bir hata yaptım. O, o işareti yanlış yorumladım. Sadece elektrikle ilgili bir uyarı olduğunu bilmiyordum.
O zaman bir zahmet çeneni kapa. Bilmediğin konular hakkında yorum yapmaktan vazgeç.
Bunu senin de bilmen gerekir. En büyük düşman kör cehaletmiş. Niçin bunun gibi bir cahille evlendin oğlum?
Aa, Kamini.
Canım iyisin değil mi? Ah benim zavallı Kaminim. Gel kızım.
E, yavaş ol.
Kalk canım hadi.
Kamini. Kamini, iyi misin?
Siz burada bekleyin. Ben bir taksi bulacağım.
İyisin değil mi canım?
Allah, sen de bacağını incitmişsin. Otur lütfen.
Sana söyledim. Benden uzak duracaksın. Bunun için yaptığını biliyorum ben. Evet. Sen düşmanlarından böyle mi intikam alıyorsun? Onları ölüme sevk ederek mi ha? He?
Allah. Allah.
Duymadın mı? Benden uzak dur. Senin gibilerin bastığı yerde ot bile bitmez. Uğursuzsun sen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.